Merhabalar efendim. Bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Allah-u Teala doğru düşünmeyi, doğru anlamayı, doğru konuşmayı ve doğru yaşamayı nasip etsin. Bizi anlayışlı ve anlaşılır kılsın. Rabbimizi razı edecek, bizim işimize iyi gelecek şekilde hem de çevremizdekilerle iletişimimizi doğru ve iyi bir şekilde sürdürebilmek için lazım olan beceriyi Rabbimize nasip etsin inşallah. Efendim bugün ihtiyaçlarımıza bakışımız, ihtiyaçlarımızı isteme biçimimiz ve o ihtiyaçlarımız giderilene kadar ki duruşumuz, yaklaşımımız ne olmalı, ne oluyor? Onlara şöyle bir kısaca göz atalım istedik. Şimdi bir doktora gidiyoruz, diyelim ki bir sağlık problemimiz var. Doktor bir ilaç veriyor. Gördüğü belirtilere, koyduğu teşhise göre bize bir ilaç veriyor. İlacı aldığımız zaman hemen iyileşmiyoruz. Bir iyileşme süreci geçmesi gerekiyor. İşte mesela damar yoluyla bir ilaç almışsak daha kolay kana karışıyor. İşte enjeksiyon yoluyla almışsak biraz daha fazla, gıda yoluyla almışsak biraz daha fazla. Yani ilacın hem kana geçmesi için biraz zamana ihtiyacımız var, hem de iyileşme için. En güçlü ilacı almış olsak bile tahrip bir günde olmadı ki iyileşme bir günde olsun. Tahrip yılların birikimiyle oluştu muhtemelen. Hastalıklar öyle öyle oluşuyor. Ondan sonra da biz hemen o ilaçları aldık, o ilaçlar bitti, sistem hemen düzeliversin istiyoruz. Öyle olmuyor. Sistem öyle işlemiyor. İnsan ilişkileri de böyle. Mesela insanın bir değersizlik duygusu, yetersizlik duygusu, bir özgüvensizliği, bir ne bileyim yapmaya çalışıp da yapamadığı şeyler ya da kendisinde değiştirmek isteyip de değiştiremediği şeyler. Yıllarca insanda bulunan şeyler, ben bir söyleyeyim hemen değişsin, hemen geçsin gibi olmuyor. Bir ihtiyacımız var, ekonomik bir bedel gerektiriyor. Onu da şu anda elimizde alma imkanımız yok. O ihtiyacımızın bizim elimize gelmesi, ihtiyacımızın giderilmesi ve o alete sahip olabilmemiz için, o malzemeye sahip olabilmemiz için bir ekonomik yönden hazır olmamız. İki, hazır oluncaya kadarki süreçte de bize düşeni yapmamız gerekir. Şimdi burada iki şeye dikkat çekmek istiyorum. Birincisi, ihtiyaç hissettiğimiz şey talep ettiğimiz zaman elimizde olmayabilir.
Örnek veriyorum. Hanımefendi diyor ki, senden 2 senedir koltuk takımı istiyorum ama sen almıyorsun. Şimdi beyefendiyle oturup konuştuğumuzda diyor ki Saliha Hanım, oturup birlikte karar verdik. Koltuk takımı almış olsaydık tatile gidemeyecektik. Dedik ki bu sefer tatile gitmeyi mi seçelim, koltuk takımı almayı mı seçelim? Tatile gitmeyi seçelim dedik. Daha sonra da babamların acil bir ihtiyacı oldu. Oturdum dedim ki bak bunu biz koltuk takımı almak için ayırmıştık ama şimdi de babamların ihtiyacı oldu. Ne dersin? Aa, tabii babamların ihtiyacını verelim dedi, verdik. Şimdi ben koltuk takımı almamış mı oluyorum? Ben şimdi ihmalkarlık mı yapmış oluyorum diyor. Haklı tabii. Şimdi bazen bazı tercihlerimiz bizim ihtiyaç gördüğümüz şeylerden daha öncelikli olabilir. Bu ikisi de bence doğru verilmiş bir karar. Peki koltuğunuz çok mu kırık? Yok. Oturulmayacak durumda mı? Yok. İşte rengi biraz solmuş olabilir. Kılıfını değiştirirsiniz. Hemen alınması acil bir şey mi? Yok. Bir sağlık sorunu olur. Bir diş tedavisi gerekir. Gerekirse borç alın götürün. Bir Allah korusun bir kaza olur. Bir ne bileyim düşmeydi, çarpmaydı, yaralanmaydı, bir ani hastalık olur. Kolunda boynunda ne varsa bozdur götür. Sağlıktır, önemlidir, acildir. Ama misafir gelince oturabilecek kadar düzgünse, çoluk çocuk sizin oturabileceğiniz kadar düzgünse niye bu olmadı diye dert etmek kendimize yok yere sıkıntı üretmek gibi geliyor bana. Almaya karar verdiniz, eşiniz de karar verdi. Ama şartlar biraz beklemenizi gerektirdi ve beklediğiniz zaman da siz ciddi bir mağduriyet yaşamıyorsunuz, hiç mağduriyet yaşamıyorsunuz. Ancak biraz daha zevkiniz, konforunuz öyle istediği için size onun ne bileyim karşılanması güzel geçecek. Alınması güzel olur ama alınmasa da kötü olmaz. Öncelikle istediğimiz zaman Allah'tan istemeyi önemsiyorum. Ya Rabbi sen hayırlısıyla bizim işte koltuklarımızı değiştirmek istiyoruz. Bize hayırlı imkan ver diye imkanı veren Allah'a, nasip eden Allah'a yöneldiğimizde eşimiz devreden çekilir. Sen almıyorsun demeyiz. Rabbim nasip etmedi deriz. Ama burada beyefendi ben almak istemiyorum dediği zaman bile ben bunu nasibe yoruyorum. Allah nasip etseydi eşimin gönlü olurdu. Demek ki zamanı gelmemiş demek çok rahatlatıcı bir şey. Çok güzel bir şey. İlaveten bazı alınmamış ya da giderilmemiş ihtiyaçlar bizim olgunlaşmamıza, sabretmemize, verenin, alanın, geciktirenin Allah olduğuna inandığımızda bu bizi biraz daha tevekküle, biraz daha teslimiyete, biraz daha rızaya sevk ediyor diye düşünüyorum. Biz Ben de yapı olarak öyleyim aslında. İnsanlar olarak canı tez, aceleci. Bir şey düşünüyor, aklıma geldi, bir şey yapmaya karar verdim. Hemen paldır küldür onu yapmak isterim. Ama bazen bu hiç de iyi olmaz. Biraz durmak, biraz durulmak, biraz o kararın üstünden vakit geçmesine, olgunlaşmasına müsaade etmek. Ondan sonra da yapacaksan yapmak daha iyi olabiliyor. Aceleciliğimin, sabırsızlığımın ben bir takım sıkıntılarını yaşadım şahsım adına. Şimdi meselenin böyle bir acelecilik, sabırsızlık boyutu var ama daha önemli vurgu yapmak istediğim boyutu da bir, olanı Allah'tan bilelim. Nasip değilmiş diyelim. Olsun bununla da idare ederim diyebilelim, diyebiliriz. Karşımızdakini sürekli suçlamak, insanın kendisini kötü hissetmesine, yapılan iyilikleri onca şeyi aldı, bir tanesini ya bu bana göre gereksiz dedi. Bundan dolayı onu suçlamak, diğer yaptıklarını da hiç yok saymak gibi olur. Hani halk arasında bir tabir var ya, sırtında taşı taşı indirdiğin zaman senden kötüsü olmaz gibi. Bu iyi bir şey değil. Sırtından indirdiği zaman da bizim o insana karşı iyi olmamız, o insana karşı iyi davranmamız, o insanın iyiliğinin sürdüğüne inanarak ona uygun davranmamız, insanca davranmanın güzel bir örneğidir. İsteyeceğimiz şeyi önce Allah'tan isteyelim. Ya Rabbi, benim ayakkabıma, bir ayakkabıya, bir elbiseye, bir de tuniye ihtiyacım var. Bunları hayırlısıyla karşılamamız, hayırlısıyla elde etmemiz için hayırlı rızıklar ver, rızkımıza bereket ver. Sen bize bunu kolaylaştır demek tam bir Müslümanca, tam bir güzel yaklaşım biçimidir. Olmadığı zaman da niye olmadı demek yerine demek ki zamanı gelmedi. Demek ki o para, mesela ben bir para harcayacağım, satıcıdan ürün alacağım. Benim param ona nasip olacak, onun ürünü bana nasip olacak. Demek ki bunun zamanı henüz gelmedi demek çok rahatlatıcıdır. Eşimiz almadığında tamam canım, canın sağ olsun, daha sonra alırız. Hiç önemli değil deyip huzuru, aradaki diyaloğu, aradaki saygınlığı, sevgiyi korumayı, eşimizi korumayı seçtiğimizde bu aynı zamanda kendimizi korumak anlamına gelir. İlişkiyi ve kendimizi korumak anlamına gelir. O zaman şöyle diyebiliriz. Olmadı diye şikayet etmek yerine bir, var olanların kıymetini bilmek. Allah'a bundan dolayı şükretmek. İki, talep edeceğimiz zaman önce Allah'tan sonra kuldan talep etmek. Olmadığı zaman da demek ki zamanı gelmemiş. Demek ki nasip böyleymiş demek bizi süreci daha iyi yönetiyor olmaya sevk eder.
Bazen olur, o kadar acele ederiz, o kadar zorlarız ki onun bir hayrını görmeyebiliriz. Bazen de geç olur. Geç olsun da güç olmasın deriz. Ben şunu çok hoş buluyorum yaklaşım olarak. Olan da hayır vardır. Demek ki böylesi gerekiyormuş. Demek ki böylesi hayırlıymış. Demek ki böylesi olması gerekiyormuş. Biz olaylarla öğreniyoruz. Biz olaylarla eğitiliyoruz. Biz olaylarla sabrı öğreniyoruz. Yokluğa katlanmayı öğreniyoruz. Öyle rahmetlik annem derdi ki, Saliham öyle yokluk çektik ki tencerede pişirdik, kapağında yedik derdi. Yokmuş ama Allah her şeyi vereceği bir zamanı onlara da ulaştırıyor. Bazen Allah sadece sabretmemizi, o yokluğun da bir nimet olduğunu, var olma nimetinin yanında yokluğun hiç adının okunmaması gerektiğini de belki de bize öğretmek istiyor. Yok olanı değil, var olanı görelim. Almayanı değil, nasip etmeyeni görelim. Hemen elde etmeyi değil, sabrın da bize bir şeyler öğreteceğini, bizi olgunlaştıracağını, zamanının gelmediğini öğrenelim. Bu da bizim insan olarak olaylara, durumlara daha sağlıklı, daha doğru, daha çatışmasız yaklaşmamız anlamına gelir. Sıfır şikayet, bol şükür. Sıfır tenkit, bol şükür. Sıfır eleştiri, bol şükür. Eleştireceğimiz, kabul etmediğimiz şeyler olabilir ama bunu düzgün bir dille karşımızdakine, muhatabımıza ulaştırdığımızda adı şikayet olmaz, adı tenkit olmaz, adı eleştiri olmaz, adı yargılama, sorgulama olmaz, adı istişare olur, adı konuşma olur. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Dilimiz değişince karşımızdakinin psikolojisi de değişiyor. O zaman ben dilimi düzgün tutayım ki karşımdakinin psikolojisi de düzgün olsun. O zaman ben önce Allah'tan isteyeyim ki alanın da verenin de eşim olduğu yanılgısından kurtulayım. O zaman ben talep ettikten sonra var olana, benim talebimin bana gelinceye kadarki sürece razı olayım ki bunun da beni olgunlaştırması için Allah'ın bir ikramı olduğunu kabul edeyim. Allahu Teala ihtiyaçlarımızı doğru bir dille istemek, önce Allah'tan istemek, sonra olana razı olmak şeklinde bizi güzel bir ahlakla ödüllendirsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum efendim. Hoşça kalın.